Magazin dünyasında haftanın gelişmelerinden derlediğimiz haber turumuzda son dakika gelişmeler var. İşte son dakika gelişmelerin detayları.
Magazin dünyası hareketli bir haftayı geride bıraktı. İşte magazin dünyasından son haberler. Mersin Büyükşehir Belediyesi ve Tarsus Belediyesi işbirliğiyle düzenlenen üçüncü Uluslararası Tarsus Festivali'nde Ceyda Düvenci ile birlikteyiz. Kızı Melisa Ramazan Bayramı'nda Sıla'nın Zahmet Olmazsa şarkısını söylemiş ve performansı hem Sıla tarafından hem de sosyal medya kullanıcılarından tam not almıştı.
Gidenler gider de kokular mı baki? Tanıdıksa koku gideni döndürür. Tanıdıksa koku gideni döndürür.
Ceyda Düvenci'nin kızı Melisa şimdi de Nil Karaibrahimgil'le konserde düet yapacakmış.
on beş Kasım'da da sevgili Nil Karaibrahimgil'le Bostancı Kültür Merkezi'nde Nil'in konserinde bir şarkıya düet yapacaklar. Şimdi de heyecanımız o. Deli gibi o, e, Kuz-, e, Kuzey Yıldızı şarkısına çalışıyor. Bizim hayatımızda da çok önemlidir Kuzey Yıldızı şarkısı, canım Nil'in. Nil mesaj attı, ben Melisa ile düet yapmak istiyorum diye. Çünkü geçen sene Melisa Nil'e çok güzel bir şarkı bestelemişti. Sözlerini yazmıştı ve Nil'e yollamıştı. Onların arasında çok güzel bir bağ olmuştu bu yüzden. Şimdiki heyecanımız da bu. Kızım beni heyecandan heyecana sürüklüyor vallahi.
Ceyda Düvenci festivalde konuşmacı olarak katıldığı söyleşide bir Cumhuriyet Şarkısı filmi hakkında konuştu. Konuşma yaparken sahneye sevimli bir köpek çıkınca ortaya bu renkli anlar çıktı.
Bir Cumhuriyet Şarkısı filmi vizyonda izlediniz mi bilmiyorum. Sevgiyle tavsiye ederim. Gerçek bir hikayedir Bir Cumhuriyet Şarkısı. Türk tarihinin ilk oratör... Gel buraya, gitme bir yere, arkadaş olalım. Şeyi çok oyuncak zannediyor bence drone'u.
üçüncü Uluslararası Tarsus Festivali Candan Erçetin'in konseriyle devam etti.
Faydası yok, geç kalınmış rüyalar. Dünyada ölümden başkası yalan. Başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan.
Candan Erçetin hareketli şarkıları ve danslarıyla sevenlerine keyifli bir konser deneyimi yaşattı.
Olmazsan canım, ah bu çile çekilmez.
Festivalin devamında Madrigal grubu sahne aldı.
Başka bir evlenme, en güzel halinle. Sen hayata karış, ben daha da
Başrolleri Azra Akın ve Engin Benli'nin paylaştığı Kaktüs Çiçeği oyununun basın toplantısındayız. Azra Akın'la birlikteyiz. Güzel oyuncu tiyatro sahnesine geri dönmeye nasıl karar verdi?
<laughs> Çocuğumu, bebeğimi doğurmak üzereyken Kemal aradı beni. Tabii ben tereddüt etmeden kabul ettim teklifi. Çok da mutlu oldum. Ee, ben çalışırken de mutlu oluyorum çok.
Peki zorlanacağınızı hiç düşündünüz mü?
Ee, <laughs> ay tabii ki yani acaba altından kalkabilir miyim?
Daha önce altı aylık sanırım bebeğiniz.
Tabii ki bütün duyguları yaşıyorsunuz. Ee, ama e, ekip arkadaşlarım, gerçekten kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü ekip arkadaşlarım çok yetenekli, çok iyiler.
Azra Akın, Kaktüs Çiçeği oyununda nasıl bir karakteri canlandırıyor?
Karakterim e, hakikaten kaktüs çiçeği e, gibi. E, aslında kendini aşka kapa- kapatmış, e, biraz daha e, nasıl söyleyeyim, erkeksi diyelim, e, görev insanı, e, dişçi Julien'in e, sekreteri ve asistanı ve e, onu hep toparlamakla meşgul.
Dünya güzelimiz Azra Akın'a son Türkiye güzeli İdil Bilgen'le ilgili yapılan eleştirileri soruyoruz.
E, tabii ki dünyada e, bir sürü şey değişebilir. E, bazı şeyler de zamansızdır. Bence e, bu konuda e, zamansız olan şey e, her zaman e, hakikaten e, insanların e, yani e, sessizlerin sesi olmaktır. E, ben bu yarışmaların amacı olarak e, amacı olduğunu düşünüyorum. Sessizlerin sesi olmak ve ben e, e, yeni Türkiye güzelimize de başarılar diliyorum. Yolu açık olsun. E, tebrik ediyorum onu.
Kaktüs Çiçeği oyununun provalarına Azra Akın ve Engin Benli'nin dansı damgasını vurdu. Bu yıl bir tarihin başlangıcı temasıyla gerçekleşen Ciner Yayın Holding'in medya sponsoru olduğu Brandweek İstanbul etkinliği ünlü isimleri ağırladı. Kerem Bürsin'i etkinlik girişinde görüntülüyoruz. Soruları cevapsız bırakıyor yakışıklı oyuncu.
Çok kısa konuşsaydık yayın öncesi. Bir de yeni bir ilişki hayırlı uğurlu olsun diyelim. Tamamdır, sağ olun.
Kenan Doğulu da Brandweek İstanbul etkinliğine konuşmacı olarak katıldı. Antalya'da verdiği yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı konserini soruyoruz.
Şahane bir konser oldu. yüz birinci yaşımıza güzel girdik. Coşkulu ve eğlenceli. Ee, önümüzdeki aylarda çıkacak olan albümler var. Hem şirketten hem kendi adıma yaptığım projelerim var. Remix albümü çıkıyor yakında. Şimdi onunla uğraşıyoruz.
Kenan Doğulu bu tarz etkinliklerin önemine vurgu yapıyor.
O kadar e, faydalı ve o kadar e, kafa açıp, o kadar e, vizyon sahibi insanlara yenilikler katan bir etkinlik oluyor ki.
E, her sene bir şekilde ben de burada olmaktan zevk alıyorum.
Gökçe Bahadır ve Emir Ersoy çiftini görüntülüyoruz. Güzel oyuncu bir dergiye verdiği röportajda erkekler güçlü kadınları kaldıramıyor demişti. Söylediği cümleye bir açıklık getiriyor.
İşte kadınlar, bizler çok örgütleniyoruz, işte güçleniyoruz sürekli, dimdik ayakta duralım, e, kendimizi geliştirelim, şöyle yapalım, böyle yapalım, her zaman sonuna kadar arkasındayım bunun, her zaman da böyle olmalı. Ama bu böyle olurken aynı zamanda da erkeklerin de bir şekilde e, farklı bir taraftan kendi içlerinde kendilerini güçlendirmeleri gerektiğine inanıyorum ki bu aramızdaki denge bozulmasın. Çünkü ben bir denge olduğuna inanıyorum hayatta. Kadınla erkeğin de bir denge olduğuna inanıyorum.
Aynı röportajda cesur giyinmekle alakalı kurduğu cümleler de çok konuşulmuştu. O konuya da açıklık getiriyor güzel oyuncu.
Aa, yanlış anlaşıldı bu galiba düşündüm. Ben cesur giyinmekten hoşlanırken ben şu anlamda söylemiştim onu. E, cesur giyinmeyi ben e, herhangi bir açık giyinmek, dekolte giyinmek anlamında söylememiştim. Orada çünkü soru başka türlü sorulmuştu bana. Evet. Ben de kadının cesur olmasını giyinme konusunda derken şöyle, yani bir giyinmemi herhangi bir kişiye danışmadan, kendi istediğim gibi, yani ne giymek istiyorsam, canım ne giymek istiyorsa, e, o gün kendimi nasıl hissediyorsam öyle giyinmekten bahsetmiştim aslında. Yani bu e, nasıl giyineceğimi, ne giyeceğimi herhangi birine sormadan e, giyinmekten konusunda bahsetmiştim aslında.
Aleyna Tilki'yi görüntülüyoruz cadde turunda. Doktora gelmiş çünkü biraz üşütmüş tilki.
Bayağıdır görmüyoruz sizi efendim.
Geçmiş olsun, neyiniz var?
Şey yani üşüttüm falan öyle genel kontrol.
Ses telleriyle ilgili bir durum mu?
Grip oldum işte öyle.
Ha, grip oldu. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Gırgıriye filmlerin güldüren adamı iken doksanlı yıllarda Üvey Baba dizisiyle herkesi şaşırtmıştı usta oyuncu Şemsi İnkaya.
Sabriye burada mı?
Boncuklar daha bitmedi, yarın gel.
Ne boncuğu be? Fatma Hanım, ben onun kocasıyım. Benim Halil, Halil Güneşli. Tanımadın mı beni? Yoksa gözlerin bozuldu.
Aa, Halil.
Cadde turunda görüntülüyoruz Yeşilçam'ın ustasını. Uzun süredir ekrandan uzak. Bir geri dönüş olacak mı ekranlara?
Bir dönüş olacak, olacak da yani şu ortamda olur mu olmaz mı biraz zor. Yani her şey biraz sorunlu ya. Yani onun için zor iş. Çekmek de çok zor iş. Böyle içinde vay be dediğiniz oyuncular var. Var. Ama isim vermek istemiyorum ama hakikaten burada bunu hak ediyor.
Yıllar önce oynadığı Üvey Baba dizisinin yeniden gündeme gelmesini soruyoruz.
Şaşırmıyorum. O zaman o tarihte yani bütün o tutan diziler içerisinde bir çıkış yaptı. Yani o farklı bir tip, yani inandırıcılığı. Şu çok önemli abi ya. İnandırıcılığın kadar seyredilirsin.
Bak.
Günahımı alıyorsun. O sadece arkadaş, komşu.
Yalancı.
Allah canımı alsın. Şuradan şuraya yürümek nasip olmasın.
Eski dizisinin sosyal medyada gündeme gelmiş olduğundan habersiz Şemsi İnkaya. Çünkü kullandığı telefon internetsiz ve eski model.
Ben de öyle internet bilmem ne şu bu yok. Hayır, hiçbir şey yok. Bu.
Kızılcık Şerbeti'ne Cansu karakteriyle dahil olan şarkıcı Semra San'la birlikteyiz.
İlk sezondan beri aslında ben takip ediyorum tabii, benim favori dizilerimden. Geçen sezon benim şarkımı yayınladılar. Tesadüf oldu aslında. İzlediğim bir dizide hem oyunculuk hem şarkıcılık kimliğimde olmaktan aslında benim için büyük bir şans aslında.
Amca yeğeni birbirine düşürme potansiyeli olan Cansu karakterini seven de var, sevmeyen de. Semra San seyirciye sürprizlere hazırlıklı olun mesajı veriyor.
Cansu karakteri hem seviliyor hem sevilmiyor biliyorsunuz. Olumlu olumsuz e, yapacak bir şey yok ama ilerleyen zamanlarda çok büyük sürprizler olacak.
Eskiye dönüp baktığımda hatırladığım tek şey saf sevgi.
Yaş ilerledikçe bu saf sevgi dediğimiz şey değişiyor herhalde, ha?
Tabii ki. Öyle şeyler yaşıyorsun ki.
Show T V'nin sevilen dizisi Sandık Kokusu'nun başrol oyuncularından Demet Akbağ, önceki gece çıktığı eğlencede çok keyifli anlar yaşadı.
Hayır.
Arkadaşlarıyla Fedon'u dinlemeye giden Demet Akbağ şarkılar söyledi, Grek eğlencesi gereği tabak kırdı ve kırdığı tabakları süpürdü. Demet Akbağ'ın yaptığı dans geceye damga vurdu. Sibel Can'ın on iki yıllık asistanı Cengizhan Sabuncu karaciğer kanseri nedeniyle vefat etti. Sibel Can acı kaybıyla ilgili üzüntüsünü böyle dile getirdi.
Öyle asistan gibi değil o. Bizim yani çoluğumun çocuğumun e, büyüme döneminde bile hep bizimle beraber olan, yani asistan değil aileden biri. O kadar kıymetli. Herkes için görüyorsunuz. Kimseyi incitmeyen, kötü günde, iyi günde hep o koşar, hep o yardımcı olur. Çok çok özel biriydi. Yeri dolmayacak. Hepimizin kıymetlisi, sevdiği mekanı cennet bahçesi olsun inşallah.
Cengizhan Sabuncu'nun cenazesine Hakan Altun, Bülent Serttaş, Altay, Deniz Seki, Emine Ün, Nilgün Belgün ve Tanyeli gibi ünlü isimler katıldı.
Cengizhan Sabancı'ya Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz.